Evet. Şimdi yeni bir bölümdeyiz. Orman içerisindeyiz. Birileri yürüyor.
This would be a lot easier with Mister H.
Ayça'nın elektrik testeresi bizde olsaydı. Bunlar da kim ya?
It's really very pretty out here when there's no kids around. Yeah, they can get kind of obnoxious, huh?
Bak orman tehlikelidir he, ben söyleyeyim size.
Yeah. They always seem to listen to you during painting class.
You've seen my class?
Eline de odunu almış. Ah canım benim, bir şey çıkınca onunla mı kovalayacaksın gerçekten?
Just walking by.
The art cabin's all the way out of the way.
Yeah, well, there's this shortcut that I take that goes by.
Hadi bakın kaçıncı bölüm olduk? sekizinci bölüm mü olduk? yedinci bölümü tam hatırlamıyorum ama başınıza bir şey gelsin artık.
What are your shoes?
Hadi. Kayalık yol. Gölgeli geçit. Hmm, hangisini seçsem acaba? Kayalık yoldan düşersiniz. Gölgeli geçitten de gölgeler sizi takip eder. Her iki türlü de bir şey olmaz. Yine de geçer gidersiniz siz partiyi.
Let's go this way.
Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak.
Oh my god, are you okay?
Ha, sadece ayağım kaydıydı.
I'll be okay.
<laughs>
Come on, let's walk.
Çok komik. Hadi gel de sen de kay. Uçak şunu ne romantik. Hı. Yürüyelim bakalım. Sanırım şuraya yürüyeceğiz. Bak kız bir şey derse hiçbir şey duymamış gibi yolumuza devam edeceğiz he. Tamam mı? Daha fazla sıkılamayız çünkü. Yani şöyle bir geniş açı V çizdik. Aradan da kestirme bir yol. Bakayım orada bir şey mi vardı? Vardı tabii, işte gözümden kaçmıyor. Ne o? Kamera mıydı?
Is that a camera?
Ha evet, kameraymış.
Yeah. Maybe it's for the wildlife?
Herkes ne kadar masum.
Yeah.
Hep vahşi hayvan için olduğunu düşünüyor.
Yeah. Makes sense.
Bu da kesin takip eden biri. Ha, şimdi devam ederler yollarına. Bakalım başka bir şey var mı? Bak işte burada kestirmeymiş aslında. Böyle ben de bakınıyorum etrafa ki belki yine bir çıbık olabilir yerlerde. Gölgeli yol dedi, sadece o gölge, yamacın gölgesiydi sanırsam. Bak güneş var. Bak buradan bir yere gidiyor. Biz meraklıyız, her yere bakarız. Ha, gün batımı. Ay şimdi korkudan çok romantik dakikalar yaşayacağız. Severiz yani.
I think we're back near the path again.
Oh, I know where we are.
Yeah?
Up here. Here, hold these.
Sure.
Ee, oturup kitap mı okuyacaksın orada?
View is just... Wow.
Ay, oturup şimdi saatlerce manzara çizecek. Kızım gün ışığından bir şey gözükmüyor ki zaten, nesini çizeceksin? Çok iyisin. Beni de çizsene. Evet hadi bunu da çiz.
Ooh. Do me.
Oh, sorry. I'm, I'm just <laughs> trying to get this down.
Right. Sorry. Dumb idea.
I just want to finish this.
Take your time.
Evet ya, bence de acele etme. Geceye kadar çok vakit var. Birileri sizi öldürene kadar. Kesin çizdi bitti yani o kararmada. Güneş bile batmadan resim çizdi kız, görüyorsunuz mu? Kesin şimdi gösterecek bize çizdiği resmi.
Did you hear that?
Huh? It's probably nothing.
No, listen. There's something there.
Kesin bir ördek kas falan bir şey çıkıverecek oradan. Al işte bak. Bir yavru domuzcuk çıkıverdi.
It's so tiny.
Ah, o da ne evcilmiş, hemen böyle sevdiriyor kendini.
He's so...
Alıp partiye götürürlermiş.
Hold on. Hold on.
Ebi'yi kurtar dediğine göre al işte ya. Bu ne şimdi?
You're in danger, hunted by a creature of indeterminate origin.
Yaratığa bak az.
Don't breathe. You need to stop breathing, tricking the beast into taking you for nothing but a corpse. And where's the fun in hunting that which is already dead? Watch the visuals alter or listen to the sound change as the threat approaches. When the danger is
İnsan bu kadar süre nefes almazsa zaten ölür.
pick the right moment and run for your life. Be warned. Exhaling or running at the wrong time may just mark you as the creature's quarry, causing consequences.
Bak ne güzel öldü. Çok lazım bir bilgiydi.
Bak canlar yanda azalıyor. Gitmiyor ki domuz güvenli olduğunda bırakalım. Bu mu yani?
Oh, jeez.
Kız bile güldü işte yani. Bu mu dedi.
That was... Thing almost just mauled me to death.
Of.
I'm sorry. I'm sorry.
Ay yine bir şeyci geçiyor camımın önünden. Bu sıcak yaz günde bir hava bile alamıyorum. Hep videolarımın içine ediyor. Ne diyor? Hikayeyi bir düşünsene. Aslında bir yaban domuzu. Keyifli, ukalaca. Kız sana güldüğüne göre e, aslında bir yaban domuzu, ukalaca.
I actually thought it was a boar. They're usually pretty nocturnal, so you don't see many of them during the day.
Diyelim bari. Geçiştirsin.
Oh. Well, actually, boars and hogs are both just terms for wild pigs.
Hiç yani. Evcil domuz mu olacak bir de?
Learn something new every day.
Evet. Ne oldu? Şimdi defterine geri döner. Yine resim çizmeye devam eder. Hava kararıyor hava, hadi. Hadi biriniz artık öteki dünyanın yolunu tutsun.
Guess we should head back.
Evet, bence de çok iyi olur ya. Sıkıldım ben de zaten. Hadi artık parti başlasın. Başlamayacak mı ya? Neyse, bir sonraki bölümde kesin başlayacağına inanıyorum. Bay bay.